Arkadaşlar herkese selamlar ve sevgiler. Brüksel'deyiz, Busworld'deyiz, Vanhool standındayız. Arkamda bir tane otobüs var. Yani bu otobüs bana çok ilginç geldi. Eminim size de ilginç gelecektir. Hem cam tavanlı hem aynasız. Gerçi baktığınız zaman artık aynasız otobüslere şaşırmamak lazım. Tasarımı da ilginç ama asıl ilginç olan şey bunun yatağı burada. Ona geçeceğiz birazdan. Önde bunun yatağı. Çok ters bir <laughs> tasarım yapmışlar. Belçikalı bir karoser üreticisi diye biliyorum Vanhool. D A F altyapısını kullanıyor. Ee, öyle biliyorum ben. Şimdi ön far tasarımı yenilenmiş. Ben hatırlarsanız daha önce bu aracı çektim. Yani birazcık ufak tefek makyajlar görmüş. Aynayı da artık kaldıklarında makyajdan sayarsak bayağı bir açıkçası makyaj görmüş diyebiliriz. Şimdi şuradan arkaya doğru geçelim. Çok yüksek görünüyor ama bu araçlar standart boyları var. Şuradan şöyle özelliklerine bakalım. İşte durdurup buradan özelliklerine bakabilirsiniz. D A F altyapısını kullanıyormuş dediğim gibi. Paccar'ın motoru var. Şöyle geri gel. on dört nokta iki metrelik uzunluğu varmış. üç yetmiş. Yani anlamadım. üç yetmiş yükseklik var ama yani çok daha yüksek duruyor. Ben çözemedim. Yani niye bu kadar yüksek duruyor? dört metrelik Travego'dan daha yüksek duruyor görüntü olarak. Burada bir büyük bir göz yanılgısı var. Çok değişik tasarıma sahip bir otobüs. Hani hiç gözümüzün alışmadığı bir tasarım. Yani klima fanlarını görüyorsunuz orada. Ya arka tasarım güzel olmuş ya. Biraz makyajlandıktan sonra biraz adama benzemiş. Ama biçimsiz olduğu gerçeğini değiştirmez. Şimdi içerisine geçelim. Yani dediğim gibi çok değişik bir tasarım var. Bunun yatağı burada. Yani düşünsene şu aradan, yani şurada bir kol var. Bunu çektiğin zaman bu yana doğru mu geliyor? Öne doğru mu gidiyor? Tam çözemedim. Şimdi zorlarsam başına iş gelecek. O yüzden zorlamıyorum ama yani şu yatak Setra'nın yatağıyla aynı. Yani çektiğimiz Setra'nın yatağıyla aynı. Siz burada yatar mısınız mesela? Ben yatmam. Bir de diğer taraftan açmayı deneyelim. Bakalım bir açalım. Şöyle. Bak. Buradaki açılma olayı güzelmiş ha. Yani böyle açılıyor. Bak şimdi size büyüklüğünü göstermek için. Kamera mesela, tamam mı? Bak genişliğine baktığın zaman kamera zaten üçte birini kaplıyor yani, anladınız mı? Hani üç tane kamerayı böyle yan yana koysam burası dolar. Öyle bir olmayan genişlik var. Burada telefon var. İşte yukarıda ışığı falan var. Yani burada kalkacaksın. Bir de üstünü başını değiştireceksin. Çok ilginç ya. Yani bir de buraya cam koymuşlar. Lütfetmişler falan. İçeriden de bunu açabiliyorsun aynı zamanda. Yani bilemedim. Siz beğendiniz mi? <laughs> Neyse içerisine geçelim. Çok değişik bir tasarım abi. Yani insanlar. Ama severiz. Değişik tasarımları severiz. Türkiye'de hep aynı tasarımları görmektense. Oo, kokpit falan <laughs> dijitalleşmiş bunun. Oo, bütün markalar dijital kokpite geçmiş. Şimdi diyeceksiniz Temsa ile aynı kokpiti değil. Temsa'da da D A F'ın altyapısını kullandığı için. Yani böyle bir direksiyon simidini kullanıyorlar D A F'a ait. Onun da bilgisini vermiş olalım. Burada kocaman bir ekran var. İşte multimedya ekranı orası. Onun haricinde ışıkları buradan açıp kapatabiliyorsunuz.
Çalıştırmaya çalışıyorum ama bir şey olmuyor. Niye ekranlar çalışmıyor mesela? Çalışması lazım ama. Adam zaten bunu görmek için gelmiş buraya. Çalışmıyor. Böyle değişik saçma sapan bir şey. <clears throat> Güneşliği açıp kapatabiliyorsunuz falan. Düğmeler burada yer alıyor. Takomuz orada yer alıyor. Direksiyon bu. Şurada vites kumandamız var. Şimdi şurada yolcu koltuğu var. Önündeki yolcu koltuğu tabii ki her zamanki gibi diz mesafesi güzel. Ama arkalara doğru geçtikçe bayağı bir sapıtıyor. Koltukların başları öyle oynuyor. Mandaki gibi. Galiba Man'la Man'ın yaptırdığı yer yapıyor Vanhool'de anladığım kadarıyla. Böyle arkaya doğru geldikçe tabii ki koltuk mesafesi, diz mesafesi. Yani gene iyi. bir yetmiş boyum var benim. Şöyle sehpamız böyle. Şöyle bakalım. Arkaya doğru geçelim. Dolabımız burada. Aha, Travego'yla Mercedes'in yaptırdığı yere yaptırıyor bunlar da şeyi. Tuvaleti var şurada. Tuvalete bir gidelim. <laughs> Çok değişik değil mi ya? Tuvalette böyle. Şimdi burada ne var diyeceksiniz. Burada yatak yok. Yatağın olduğu yerde küçücük bir dolap var. Yani peki o kadar yerine koymuşlar derseniz ben de bilmiyorum. Açamıyoruz burası açık olduğu için. Neyse diğer araca geçelim bakalım. Ve Vanhool'un iki katlı otobüsüne geldik. Yani bunun tasarımında hiç değişiklik yok. Bu birebir aynı. Bunda da kamera var yine. Artık kamera görünce şaşırmıyoruz. Şu far yüzünden var ya, kameralı otobüslere alıştım yani maalesef. Hiç alışmayacağım bir şey. Bak bu aynı. Keşke bunun farlarını falan da bir makyaj yapsalarmış. Gelelim şoför tarafına. Park freni burada. Düğme kalabalıklığına bak ya. Yutong güzeldi ama. Yine direksiyon tasarımımız. Tabii ki D A F'ın direksiyon tasarımı. Ön kapı, arka kapı düğmeleri. Yine bir ekran var orada. Multimedyamız falan var. Klima kontrolleri altta. Takolar orada. Şurada. Şöyle bakıyorsunuz yan tarafa. Şurada da kameramız var. Yani bunda üç yüz altmış kamera bunda yok. Ötekinde var da. Yani far. İşte retarderimiz burada. Vites kumandamız şurada yer alıyor. Bu da güzel ha, fena değil. Kısa yollar falan var. Şöyle yolcu kısmına doğru geçelim. Burası güzel ha. Lüks. Oo, mikrodalga var. Yine standart. <laughs> Dörtlü masalı koltuk. iki artı iki koltuk düzeni. Mutfak. Hemen şuradan mutfağa geçiyoruz. Burada dolap falan bir şey yok. Burada dolap olmalı. Bir de önde var işte. Şurada raflar var. İşte sıcak su buradan. Lavabosu aynı zamanda. Tuvalet böyle. Arkadan öne görüş açısı böyle. Üst yolcu tasarımı diğeriyle aynı. Diğerini göstermedim. Bunu da göstereyim. Yani ikisi aynı olduğu için bir tanesini göstersem yeterli olur. Önde iki tane televizyon var. Arkada yok ama. Şu orta kapının olduğu yer. Şöyle geçelim. Yatağı da. Bu da dar ya. Aa, şurası geniş.
Diğerinden iyi mi? Diğerinden iyi ama. Şimdi geldik üst kata. iki artı iki koltuk düzenine sahip. Bunun tavanı cam değil. Şöyle öne doğru geçelim. Üst yolcu rafı da bu şekilde, onu da gösterelim. Televizyon yine burada da var. Burada yolculuk yapmak isteyenleri görelim. Videomuz bu kadardı. Yorum yapmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.